Evet budur. <laughs> Tamamdır tamam.
Ama beyaz şeker güzel şeker.
Ben bu işin beyniyim, yönetmeniyim, kalbiyim, her şey. <laughs> Adım Ela. Bunlar da çalışır yanımda öyle. Çalışanımdır, adamımdır. Adam vur desem vurur. <laughs>
Ben de çekerken.
Prova gibi. Bu arada İrem de bu telefonu yeni aldı. Ben bunu düşürsem İrem beni buradan
İşte ya. Biraz daha kötü olmaz şeker.
Ama ayakkabılarım yanmıyor.
sarkıdır.
Ha, tamam hadi. Çalışalım. Nasıldı?
Poşetlerimiz şaka mı?
Tamam.
Şimdi önce
Hatta ben seni gördüm de öyle yiyecektim ben daha. O yani düşün, asıl gibi düşündüm. Yani olur bence. Bence olur. Ama sen zaten sen bilirsin.
yapmak gereken.
Okey.
Yaptık. Hey. Bak sen böyle yaptın, böyle hey.
Evet, evet.
Nasıl
Evet, doğru.
Kafa da yapmayın. Seni bilmem.
Sonra
Dans olsun. Yine bu tarafa.
Okey. Ama budur yapacağım.
3, 4.
Can you listen to me now? Be my day every time you keep away. Okay. Bacak arka ayak. Şey, bacak arka atamadık. O an yapmadık.
Şey yapalım, aynı yapmadık ki tam aynı yapmadık da bacakları geçip şeye bir ara verelim.
Ha.
Bu kısım var ya. Dın. Dın. Bunun zamanlaması aynı olsun.
Evet. Tamam.
Bunun gibi farklı yapmayalım.
Tamam.
Bacakların aynı olmadı çapraz bak.
Yani bak.
Zamanlama şey.
Buraya açarsan bu tarafa açalım değil, bu tarafa. Tamam bu şimdi aynı. Tam şu aynı. Az önce bambaşka oldu. Belki de sen araştırdın o an diye. Yani sen sağ açan ben sol açan tamam.
Hayır, buna bakalım.
Yere düştü. Bunun üstüne.
Hangi nasıl yapalım?
Yere düştü bunun üstüne. At, düşermiş gibi. Sonra vurdun sağına. Sağın üstüne zıpla.
Geriye bakışmadan o direkt dur.
İşte aklında evet.
Düz ilerliyor.
Aklında bakan.
Bak.
İşte evet attıktan bakan aklında. Evet. Daha gelmez. Biraz daha. Bu sefer hiç kaymazdım, bu özellikle bu beceri.
Şey tamam mı? Burasının yeri. Anladım.
Başım kalbim
Dansçılarım kendini sakatlamak üzere. Isınmamışlar.
Yönünü bilmem.
Rezalet.
Ben kesin ters öğrendim yani. Çünkü ben öyle sevmiyorum.
Ben bilmem. Hiç bilmem, uydururum şu an. Bilmem hareketleri. Üçü gelin bunu bitirelim daha.
Poz verin. Hadi bir poz verin.
Öyle bir şeydi galiba.
Ay, yönetmen aşağı değil miydi? Biraz bence. Kamera varsa yönetmeni sana yeter.
Dikey miydi?
Hı?
Evet, mutlu musun?
İnşallah. Yani heyecanlıyım biraz çünkü yeni okul. Bakalım.
Bayağı heyecanlı gördünüz.
Heyecanlı.
Şey böyle.
Gelecek.
Çok heyecanlıyım.
Da var. Allah'ın pizza da var.
Ben de kararsız kaldım. Pizza mı alsam?
Ben de alacağım. Hadi iki tane var. Birer
Birer tane alalım pizza.
Ben bundan alacağım, ben bundan alacağım. Ben evet bir tane pizza alacağım, bir de
Ben de bir pizza alayım o zaman.
o şeyler de güzeldi. Tabii kurabiye onlar ama yediydim onlardan daha önce bunun için.
Az önce sana dedim de orada sana ki telefonu bir sustum. Ben elimdedim telefonu sana böyle yaparım. Susturmalar.
Burada yemek de yapılıyor. Ben bir zaman yediydim.
En güzel yemek fiyatlar aşırı gereksiz, aşırı uygun bir güzel.
Evet, uygundu buranın yemekleri.
Tamamdır.
Gene böyle bir iş yapmaya gelsek bu sefer yemeğe gelelim.
İşte çok ağır. Pizzanın güzelliği.
Yani içecek ister misin yes?
Yani su alırım herhalde. Yani suyum var ama bir tane daha alırım evet. Suyundan gezip bir su daha almak. Neden suyumdan gezerim ben de bilmem.
Hala vlog çekeceğim
Ne yapacaksın ya?
Arada kapatır, arada çeker, ne yapsın? Kameraman oldu şimdi.
Yani işini yapmadığın için atacağım seni zaten en son.
Kameramanımız açlıktan başlıyorum.
<laughs>
Çaktırma.
Kameraman nerede?
Çalışanların
Hadi gidelim. Ben alayım mı ya? Suyumu ben bitiririm alayım. Sen ne yapsan?
şey yumuşak kekli olan.
Tamam o güzeldi.
Bunlar sert olandı.
Şu güzeldi şu.
Ben şeyi severim. Ben şeyi severim.
Ben deliceyi severim.
Süt burger. Çeken.
Onu sevmem. Ben de bunu severim. Şunu.
Ve canım tatlı çeker. Be vallahi şeytan kurtar hepsini alayım.
Ne yapacaksın hepsini onu? Çok gelecek. Şimdi açsın diyor öylesine.
Bence de hadi alalım içeceğe kaçalım.
Ama ha bundan bak bu güzel bu bana. Bak yumuşacık bu.
Çok miniktir ama bu da.
E bir şey değil yiyeceksin zaten.
Kesme, ben tatlı isterim.
İki tane.
Ne alayım? Neyse içeceğimizi alalım gelin.
Açlıktan öyle oldum.
Gözümden sizin gözüm.
Sizi daha iyi çeksem tam şeysiniz bu arada. Komedi. <laughs>
Burada dans edeceğim şimdi.
Ben dans edeyim.
Evet.
Benden max bu kadar çıkar.
Bunlar güzel değilmiş diye duydum.
Ha? Güzel değil.
Elim arkaya bak Allah aşkına. Şimdi gömmek gibi olmasın.
Bir de. Tuttum.
Çok yetenekliyim diye.
<laughs> Çektim. Çok yetenekliyim geç.
Tamam hadi geçelim. Böyle ağzımın içine.
Arkadaşlar lütfen çekmeyin.
Dur müziği lazım bulayım.
Geliyor.
Dur.
Ay. İrem öldürür bizi, yapma.
Bir çalışalım nasıl? Üst olarak da bunu giyelim. Hemen geliyorum. Giyip geliyorum ben koştum koştum.
İndiler. Ben yaklaşık bir 20 dakikada bir şey uyuyorum herhalde.
Ay hiç beğenmedim ben bunu ya.
Aliye, ben kaç dakikadır uyuyorum? Bir 20'si var. Vardır ya. Öyle hissettim. Neyse bir 20 dakikadır uyuyorum. Evet bakın şimdi. İrem kombinini göster. İrem arkanı dönme.
Hayır şu an düz. Şu an düz. E bu dikiş ne şimdi böyle?
Öyle dik herhalde şey.
Yaklaşık bir 20 dakikadır da uyuyorum.
Ne yapacağım?
Bir tane hepsinden kullanacağım zaten. Çekimden sonra gelecek yıkadım.
Bence ortalığı çekim bittikten sonra top oluyor.
Yo. Şu an hepsi.
Şimdi buradaki problem nedir?
Takılmaz bu böyle.
Ali kıyafetini beğenmedi. Ki bence gayet güzel oldu.
O çok kötü burası bunun. Bu taraf daha güzel.
Gel şimdi.
Neyse bu
O etek kirlendi.
Evet, ben de fark ettim.
Ben çok kilolu gözükürüm ben, neden?
Sana öyle gelir.
Bak bir baksana buraya bak.
Benim psikolojim bozuldu.
<laughs> Bu mu?
Şey.
Yapma. <laughs> Çekmiyorum hiçbir şey.
İnşallah unutma.
Fotoğraf istedim.
Başka ne vardı? Dın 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 dın.
Rezil olduk, bir göster insanlara da var ya.
Uzun bir süre görüşmüyoruz.
Bir göster, bak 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 bak, rezil olduk bu halde şu anda. Rezil olduk.